Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça pratik, az malzemeli petibör bisküvi pasta tarifi vereceğim. Bu muhallebili olacak. Yani içerisine öncelikle muhallebisini hazırlayacağım. Malzeme listesinde 2 yemek kaşığı nişastam var. 4 yemek kaşığı un, 1 su bardağı toz şekerim var, 1 litre sütüm var, 1 paket krema var, 200 gram. Burada kakaolu petibör bisküvim var. Bunu da bayağıdır almıştım. Evde duruyordu. Açmadım. Yani bunu kullanmak istedim pastamla birlikte. Şimdi öncelikle muhallebisini yapacağız. Tenceremin içerisine tüm malzemeleri katacağım. Karıştırarak pişireceğim. Aşamalarını mutlaka size göstereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Evet, tenceremizin içerisine 1 litre sütümüzün tamamını döküyoruz. Eğer petibör bisküviniz kakaolu değil sade ise bunun içerisine 2 yemek kaşığı dolusu kakao katabilirsiniz. O zaman muhallebiniz kakaolu, petibör bisküviniz sade olur. İki renkli olmuş olur. Benim kakaolu olduğu için muhallebim beyaz, petibör bisküvim de kakaolu oluyor. İsterseniz ikisini de aynı renkte yapabilirsiniz. 4 yemek kaşığı unumu katıyorum içerisine. Burada 4 yemek kaşığı unum var. 2 yemek kaşığı nişastamı katıyorum. 1 su bardağı toz şekerimi katıyorum tamamını. Ocağımın altını henüz açmadım. Şimdi ben bunu bir çırpma teli yardımıyla öncelikle karıştıracağım. Hemen alıyorum. Daha henüz açmadım ocağımın altını. Öncelikle tüm malzemeleri karıştıracağım. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Bunları güzelce pişireceğim. İyice koyulaşana kadar, puding kıvamına gelene kadar pişireceğim. Bu arada kremamı henüz katmadım. Kremayı muhallebim piştikten sonra ocağın üzerinden alacağım. Ondan sonra mikser yardımıyla çırpacağım. İyice soğuduktan sonra katacağım. O aşamayı da size mutlaka göstereceğim. Şimdi ben bunu güzelce pişireceğim.
Evet, muhallebimiz yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Yavaş yavaş karıştırıyorum ben de sürekli. Birazdan zaten mikserimle çırpacağım. Ocaktan alacağım. Ocağımın altını biraz kısıyorum. Puding kıvamına geldi zaten, şöyle görüyorsunuz. İçerisine evinizde varsa bir adet şekerli vanilya katabilirsiniz. Yoksa da hiç önemli değil. Katmanıza gerek yok. Evet, şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Muhallebim artık hazır. Ocağımın üzerinden artık çekiyorum. Şöyle göstereyim kıvamını. Çok güzel oldu. Artık soğumaya bırakacağım. Birazdan kremasını katacağım. Hemen kenara alıyorum. Evet, muhallebimiz daha henüz tam soğumadı. Ama ben mikserimle birkaç tur karıştırmak istiyorum. Yani soğuması için yardımda bulunacağım. Daha henüz kremamızı katmayacağım. Birkaç tur karıştıracağım. Ondan sonra tekrardan biraz bekleyeceğim. Ondan sonra kremamı katıp hemen bisküvilerimi ara katlarını döşemeye başlayacağım. Şimdi birkaç tur mikserimle karıştırmaya başlıyorum. Evet, şimdi mikserimi hemen kısık ayarda çalıştırıp içerisine kremamı katıyorum. Kesilmemesi için. Ses için kusura bakmayın. Bu çok önemli. Sıcaklığının da fazla gitmemesi lazım. Bir paket kremamın tamamını katacağız. Hem mikserle düşük ayarda çırpıyoruz. Henüz daha muhallebim ılık. Çok da sıcak da değil, çok soğuk da değil. Bir paketin tamamını kattım. Şimdi bir paket bisküvimizi açacağım. Yavaş yavaş ara katlarını döşemeye başlayacağım. Evet, şimdi muhallebim hazır. Hemen yapımına geçiyorum. Evet, borcamımı hemen bu tarafa aldım. Bisküvim zaten biraz kırılmış. Bayağıdır beklediği için hem daha iyi olur kırık olması. Şöyle borcamımızın taban kısmına döşemeye başlıyorum.
Bu arada arka tarafta makarnam pişiyor. Çocuklar makarna istedi bugün. Evde bayağıdır makarna pişmiyordu. Dedim onlar için bir makarna pişsin. Hemen ilk katımızın muhallebisini üzerlerine gezdiriyorum. Zaten bisküviler sert olduğu için onları çekecektir. Sırasıyla bütün hepsinin ara katlarını döşeyeceğim. Muhallebiniz eğer artarsa ayrı bir kasenin içine koyup üzerine ceviz, tarçın, çam fıstığı hepsini koyup öyle de servis edebilirsiniz. Öyle de çok güzel olur. İnşallah güzel olur. Bugün böyle bir tarifle karşınıza çıktım. Valla insan evde kaldığı zaman ne yapacağını şaşırıyor. Bu da dinlendiği zaman inşallah güzel olur. Çocuklar sürekli bir şeyler istiyor evde durdukça. Onlar için ne yapacağımı şaşırdım. Hem pratik, öyle pek zahmetli bir pasta değil. Çocuklar da zaten bisküvili şeyleri çok seviyorlar. Şu kenarlara da böyle kırık kırık parçaları hemen hızlıca döşüyorum. Bu arada ben ilk defa yapıyorum. İnşallah güzel olur. Her zaman ilk defa yapıyorum diyorum. Çünkü daha önce denemiyorum.
Evet, bisküvili pastam artık buzdolabına gitmeye hazır. Bu arada üzerine birazcık kakao serptim ben. İsterseniz siz sade halde de bırakabilirsiniz. Bir nevi bu da bisküvili tiramisu oldu. Kıvamı da çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. İyice soğudu. Bu arada ben böyle 2 adet kase de hazırladım. Bisküvileri ellerimle ufaladıktan sonra üzerine kepçemle muhallebi döktüm. En son olarak da üzerine fındık parçaları döktüm. İsterseniz siz ceviz, çam fıstığı, tarçın herhangi birini süsleyebilirsiniz. O sizin damak zevkinize kalmış. Şimdi ben bunları buzdolabına kaldıracağım. Üzerlerine streç film geçireceğim. 5 saat vaktiniz varsa bir gece mutlaka buzdolabında bekletin. Ondan sonra artık yenmeye hazırdır. Şimdi güzelce bunları kapatacağım. Buzdolabına götüreceğim. Son halini de mutlaka sizlere göstereceğim. Hadi bakalım, soğumaya bırakıyorum. Evet, bisküvili pastam bir gece buzdolabında dinlendi. Artık servise hazır. Şöyle iç kısmını da size göstereyim. Katları da çok güzel olmuş. Hemen şöyle çatalımla bir dilim keseceğim. Bir gece beklettikten sonra yumuşacık olmuşlar bisküvilerimiz. Bu tarifimi de sizlere çekmek istedim. Gayet kolay bir tarif. Hiç zorlanmayacaksınız yaparken. Mutlaka bu tarifimi deneyip yorumlarda bana yazmayı unutmayın. Bir sonraki güzel kolay tariflerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.